Emir bak bana artistlik yapma. Altında helikopter var ha.
Ya oğlum bu ne? Gidiyorum lan ben. Merhaba arkadaşlar, oyun başlıyordan ben Emir.
Ben de yoktu.
Konuşmayı sen yap, bugün ne yapıyoruz?
Bugün One in the Chamber oynuyoruz. Tabii ki tankın içinde.
Aha, tanktan çıkabildin mi?
Yok kanka, ben taramalıya geçtim. Bak ta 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 ta.
Oğlum hadi hadi.
Ee, Emir. Aa, çıkamadım. Abi şu tanka girmesi de çıkması da fail ya.
Hadi gel.
Ah.
İyi, bayağı kişi var. Ben herkesi gizledim. Altıya gel, altıya.
Geldim.
Neredesin la?
Bende sadece pantolon var. Kanka,
Ben de altın pantolon, altın. Kanka senin iş... Ya, kılıcında ne var?
ee, seninkinde
Unbreaking üç, Sharpness bir, Knockback bir.
kırılmazlık, e, kırılmazlık üç, keskinlik bir, savurma bir.
Keskinlik?
bir.
Savurma bir. Benimki altın kılıçlı, hayırdır la. Oğlum.
üç diyorum.
Bu arada ben yeni mikrofon aldım.
Ne?
Yok da hayırlı olsun de.
Allah.
Neyse hadi gel buluşalım buluşalım buluşalım.
Abi. Oha, adam beni şey tek aldı lan. Kılıçla.
Pa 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 pa.
Kanka ben içerideyim.
Hayırdır la. Birinci gidiyorum.
Oha.
Oğlum bayağıdır oynamıyorum lan ben One in the Chamber'ı.
Oğlum herkes beni geziyor. Oğlum adam yere doğdu, öldü lan. Yazık.
Hayır.
Ne oldu?
Öldüm.
Aa! Oha. Oha, adamda hack mi var lan?
Abi ya. Okum boşa gitti.
Evet, adamın üstünden komba.
Hadi beleşçilik, beleşçilik mod on, beleşçilik mod on.
Abi üçlü kapışma var orada, sen.
Hölo da hölo, hölo da hölo, hölo da hölo.
Ay, gördüm seni. Aaaa!
Öldür la şunu, adam ikimizi de alacak. Abi.
Kanka yanlışlıkla ben sana vurdum.
Ya, abi Göktuğ seni de mi öldür la adam?
Aynen. Kanka adam pro oynuyor.
Bak, uf. Hayır, birincilikten dönemem.
Oha! Oha! Kanka uzakta bir tane.
Aa, bunda yere atlayınca ölüyor muydu?
Amına. Oğlum adam üstüme çıktı. Lan adam nerede? Ananı.
Alacağım kanka, adamı alacağım. Ta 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 ta.
Gel hadi oğlum.
Adam geliyor adam.
Benim canım az. Gel. Adam var. Uf uf uf.
Öldüm be. Arkandan adamlar geliyor, dikkat et.
Ta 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 ta. Lan adam beni fena aldı ama. Uuu.
Lan sen kime daldın la yu yu.
Kanka ben üstten başladım. Aha gördüm seni.
İnsan bir yardım eder lan köpek. Of.
Oo gel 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 bacısı. Adam aldı beni.
Abi ya beni de başkası aldı. Çok ezik oynuyorum Göktuğ.
Oha aa, monkey monkey cici monkey cici monkey.
Of ya. Abi adamda hile var.
Abi adam da iyi. Aa gördüm seni, arkandayım.
Gel bu sefer sakın başıma bela açma. Okey.
Lan çık.
Abi abi. Of adamsın. Envanterimi açtım yanlışlıkla.
<laughs> Savaşta çık çık adam var mı? O abi adam geldi bana vurdu ya.
Oğlum ikiz var la. La ikizler Allah.
İkizler hiç sevmem.
Ama kendimi seviyorum.
Arkandayım arkandayım.
Okçuluğun produr da azıcık.
Aa, adam geldi. Adam geldi. Beni kesti o.
Adamı bir uçurmuşum. Adamı bir uçurmuşum baba. Ağzı gelmiş. Aha şuradan şuraya.
Abi bir tane. Oh, adam üstüme düştü. Lan bana vuruyor.
Savaşta ölmek gerekir yani. Ölmek savaş.
Bekle lan ben seni geberteceğim.
Allah.
Oha! Adamda bildiğin hack var kanka.
Abi ya. Aha adam kazandı. Hem de bu kadar erken.
Bir el daha atalım.
Tamam üç el falan atarız yine.
Video kaç dakika olmuş ona bakayım. Ee, video şu an bir gigabayt olmuş video. altı dakika.
Kanka yediye yediye yediye.
Bir yirmi dakika falan olur. Okey. Neredesin kanka?
Benim kanka yanımda böyle şey böyle domuz var ya bir tane üstünde mavi.
Kanka hiç domuz falan görmüyorum ya. Sen de nereye?
Ha, gördüm gördüm. Sen kanka üstümdesin. Üstlerdesin. Bekle ben geliyorum. Sen sakın kıpırdama, tamam mı?
Okey. Ama kıpırdamazsan öleceğim.
Hayır oğlum, sen olduğun yeri savun.
Okey. Sana güveniyorum Göktuğ, çabuk ol.
Kanka.
Ve beni buradan kurtar.
Ayarlarımı değiştirdim, seni gördüm.
Ne yapıyordum?
Sen olduğun yerde duruyordun. Kanka olduğun yerde dururken adamı ok atsam ne olur lan? Geldim. Geliyorum. Adamdan kurtulayım. Uğuz. Odan kaçın derken ondan kaçtım. Aa!
Aha hileci gelmiş yine.
Adamla kapışıyorum. Adamla kapışıyorum. İkisi de bana dalıyor. Abi.
Gel lan böyle. Oğlum herkes birbirine saldırıyor burada.
Gördüm.
Oho. Oho.
Hileci dal. Of.
Hileci ölmüyor abi bildiğin. Adam ölümsüzlükte power up almış. Kanka gördüm.
Ma adam geldi.
Vah!
O adamı peke getiriyorum.
Abi ya kim öldürdü? Vallahi. Allah Allah oy Allah.
Oha. Kanka neredesin?
Bensiz savaş mı var la? Adam yerde geziniyor zaten. Abi birisini kılıçla vurdum ben eminim ya. Allah'ım yarabbim.
Abi komando var.
Lan hileci. Abi hile var, bana ne, oynamıyorum ben.
Çıktın mı?
Bun domuz da hile. Lan domuz. Domuz.
Aa, gördüm domuz. Oha.
Of. Abi niye beni öldürüyor?
Abi önüne geçtin adamın.
Uhu, adam bu arada domuz öldürdü.
Ben, ben senin altındayım.
Aha, hileciyi de öldürdüm.
O adam abi ama. Aa gördüm. Lan adam geliyor.
Domuz bu kanka, hileci gibi bir şey, gel. Gel adamım, gel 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 gel. Yuhu la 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 la.
Abi ya hani bir tane yılbaşı gibi şey var, adam beni abi önüne gelen. Domuz.
Domuz kardeş Allah. Ben salak gibi yayı çektim.
Abi bana da.
Vay, yine aynı salaklığı yaptım.
Abi ben şu gemiye çıktım.
Gel ula. Koş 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 koş. Ya takıldım be.
Abi bir tane gemi var ya, gemiyi gördün mü?
Allah bismillah. Ne gemisi abi, sen neredesin? Biz burada Meksikalılarla akıyoruz anne.
Meksika. Geliyorum. Aa gördüm, arkandayım.
Sen kimi öldürdün ki la? Sen kimi öldürdün?
Oğlum bana vurma. Ha.
Abi ya.
Ben kestim.
Yani. Abi hileye bak. Adamın o kadar... Ya abi One in the Chamber'da hep hile yapıyorlar ya. Ya da adamların günahını alıyor. Böyle bir şey de var.
Sen kesen, sen az önce kesildin mi?
Ben hep kesiliyorum.
Oo siktir, adam beni nereden vuruyor?
La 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 la.
Domuz kardeş.
Abi hep öldürüyorlar. Nasıl öldürüyorlar?
Abi şu domuzdan nefret ediyorum. Bu ne? Oha adam F beşte saldırdım.
Bu adamlar hep yirmi yaşlık adamlar ha.
Abi adam hiç ıskalamıyor.
Abi çok yedim ya.
Abi biz bence birbirimizi bulalım.
Oğlum benle kapıştıktan sonra biri geliyor hemen adam. Aa buldum seni.
Kanka gel, şurada adam var.
Gel burada adam.
Şurada adam var. Ha.
Aha kazandım falan. Kanka en az puanı sen almışsın. Kaç dakika? Videomuz on bir dakika olmuş. Bir tane daha yapalım.
Hı. sekize sekize.
beşe. Tamam.
Abi.
Çok pardon, orada keserim.
Arkadaşlar video çekmeden önce Emir şalgam içiyordu.
İyi, üç bardak içtim.
Ve sonra tuvaletten çıkmak bilmedi.
Yalan.
Okumlu ata size hepiniz o.
Kanka ben yemek yok.
Ben de susadım ya. Videoya mola verelim. Mola verecek miyiz?
Ya oğlum oyun başlıyor.
Tamam, bundan sonra mola verelim bence. Uzun video çekmek istiyorum nedense. Çünkü bu bugün ayın otuzu. Ve yarın kotam yenileniyor adamım. Bir anda bir şey indirdim mi bir megabayt iki megabayt hızında inecek. Çok mutluyum ulay yuye. Lan bossman, bossman, boss musun lan? Boss adam, boss adam.
Sen mi öldün?
Öldürdüm.
Ne?
Herkes sen mi oğlum? Herkes sen mi lan yuye?
Oo be kanka ben şekil arabalar buldum.
Of, öldürdü beni. Gri saçlı.
Abi sen kabirde Bob gördüm. Ay, geldim lan arkandayım.
Kabirde bom sizi bekler. Aha adam geliyor. Gel, gel, adam geliyor. Adam, adam geliyor. Kanka adam geliyor.
Oh.
La sen kimin arkadaşını öldürdün la?
Yakında başlattı. Kanka beni yakında başlattı.
Tamam o zaman yakında gel.
Abi yapacağın espriyi.
Öldür onu, öldür onu.
Sen kime çatıyorsun?
Ya abi ya adam boşa vuruyor.
Aa! Oha kanka içimden ok geliyor.
Kanka gördüm.
Yani
Korkun benden. He-Man.
koskoca
<sighs>
çok kolay içmekten. Lan adam! Abi. Oha.
Allah.
Olduğum an kes.
Uhu. Ya abi yapma, etme, eyleme.
Abi bak. Kıçını seveyim.
O neydi lan?
Ben de bilmiyorum. Lan, lan koş. Uy adama fake attım. As kanka yolun sonuna mı geldin? Hayır yolun sonuna gelmem ben.
Çünkü sen He-Man'sin falan.
He-Man.
Uf, havada öldürdüm.
<laughs> Kanka bir sen sen misin?
Dermişim, öldüm.
Yok.
Oyundan mı atıldın? Yok. Oğlum kimseyi öldürememişsin lan. Sen sandığımdan daha da ezik çıktın.
Oo. Kanka öbürü olsa öbürdeki mapleri çok iyi biliyordum ya.
Ama siz Göktuğ'u bilmiyorsunuz. Göktuğ zamanında hileci diyorlardı bu çocuğa ya.
Kanka şey hani o ikiz olayını hatırladın.
Aynen. İkiz dingiller.
Arkadaşlar iki şey e, sarışın vardı iki tane. Beniler şimdi önce beni bir aldılar. Oha gördüm seni kanka.
Uf. Hileci kafirler.
Ben kestim mal.
Abi yapma ya.
Abi bilerek yapmıyorum ki.
Yalan. Yalan.
Oha.
Hepsi bu panda kafalı gibi yalan. Gerizekalı. Ben hariç her yere buldu adam.
Abi a, adam adam.
Abi salak mı salak ya. <laughs>
O siktir.
Adamın bilgisayarı mağara dönemindendir diye düşünüyorum.
He-Man ok atarken. Abi bu adam ölmüyor.
Hangisi?
Hani şey bizi öldüren şey adı X'te başlıyor. X'te.
Oha, adam on altı kişi öldürmüş. Gel lan yo ye, gel gel gel.
Ok atar. Bu da.
Abi o hileci hileci ya. Altın kılıçla yenemiyorum.
Abi ben şu an biriyle dal.
Gördüm seni, gördüm.
Oha. Ay, gördün mü? Nerede?
Arkandayım.
Vursana bir beni.
Ya bana gerizekalı mısın? Adam adam adam.
Aha yine o. Oo. Ne ya? Emir beni niye kesiyorsun?
Oğlum önüme geçti.
Aa adam adam. Arkadan alır mıyım? Abi.
Aha.
Aa kanka üçlü var. Abi sen adama daha önce vurabildin mi?
Yok.
Abi adam öyle. Kanka kılıçlı vurunca kaç tane kaç tane gidiyor? Can.
Bilmem.
Normalde hani dört kere vurma, vurduğunda ölüyor. Bence bu adamda can iğnesi var.
Bence de.
Bir dakika lan ben kendimi keseceğim. Aa kendimi kesemiyorum. Ana ok gitti.
Kanka ölmeseydin adam bir kez daha öldürdü mü kazanıyor.
Kanka şey ya ben e, arabaların orada saklanıyorum.
Ya abi sen yorum yazma ya.
<laughs>
Ne oldu la?
Adam adam kestin.
Öyle bir kestim ki abi oyunu kazandım zannettim yemin ediyorum.
Oyunumu kazandım.
Oğlum bir tane adam öldürmüşsün sen.
Hı.
Vay be be.
Kanka seni kesebilir miyim?
Yok. Bence sene bana öl kanka, bu adam kazanmıyor.
Adam var, adam var. Aa!
Kanka X'i geliyor X.
Geliyor.
Adam elle dalıyor bana. Adama bak.
Abi. Kanka. Ha yakınındayım, yakınındayım. Hem de çok yakınında.
Aha bunlar team kesin ha.
Oha. Adam bana gerçekten elle dalıyor. Abi aynen aynen. Team bak ikisi de bana dalıyor.
Oha ya.
Oğlum adam ölmüyor. Emir hile var.
Abi kullanmayın şu hileleri Allah aşkına ya. Bir ölmesi var ya abi. İnta. Bu zaten bebe, bunu alıyorum ben. Ama ikisi birleşince alamıyorum işte.
Aha kanka arkadaki ne? Dal lan dal. Aha aldım. A
Kanka yan yanayız, bekle. Of, adam elle bile nasıl zorluyor lan bizi.
Adamlar şurada.
Okum var mı?
Yok.
Adam burada. Ben X'i alıyorum.
Kanka öbürü burada, öbürü burada. Öbürü biraz zorlar.
Ölme Emir, ölme Emir, ölme. Hadi canım ölme. Hadi Emir'im.
Geliyorum. Geldim.
Hadi canısı, hadi Emir'im. Al şunu. Abi ya. Devam edecek miyiz video? Videonun yarısına mı gelelim?
Abi bence o benim dediğim şeyi yapalım.
Mola verelim mi?
Aynen mola.
Mola veriyoruz arkadaşlar. Birazdan geri geleceğiz.
Emir bak altında helikopterim var, şekil yapma.
Bu ne lan? Gidiyorum ben.
Yok.
Tipe bak. Hadi gel, bekliyorum.
Tamam.
Hello, hello, hello.
Ben ve uçmalı. Anam bir şey açtım yanlışlıkla. Emir.
He.
Bence bundan sonraki videomuz şey olmalı.
Hadi hadi çabuk başlayalım.
Hadi. Şey gel. Ee, sekize. Aa bu ne biliyorum lan ben. Aa kabinde Bob üstümdesin. Aa, üstümdesin. Emir üstümdesin. La Emir.
Ne lan?
Oğlum üstümdesin diyorum.
Görüyorum oğlum. Sana bir şey yapıyorum şu an geliyor.
Sen
Kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz?
bilmiyorum.
Uhu, çok kişiyiz.
Bekle gel.
Hadi buluşalım.
Geldim arkandayım. Kalk.
Gel atlayak şuradan.
Gel buraya gel buraya gel. Buradan çok iyi nişancılık yapılar.
Yaplar. Ya gerizekalı beni niye yapıyor?
<laughs> Abi önüme geçtin.
Aha. Ta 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 ta. Team var, team var.
Neredesin?
Oyun.
Aynı ev aynı ev. Gördüm seni. Arkanda adam var. Of. Kanka arkamızda adam var.
V I P var bir tane, dikkat.
Abi şu şerefsizler beni öldürmesin.
Oğlum ben hiç oynayamıyorum şu an.
Aa! Oha abi bak.
Hayırdır la you yeah.
Kanka şiş.
Abi ya. Team olmuşlar ama hiç bizim gibi değiller. Hep birlikte takıyorlar. Takılıyorlar.
Oğlum biz birbirimizi bulamıyor.
Çıkın lan.
Ya. Oo ben üç adam kesmişim.
Sağlam. Ben sıfır. Sıfır style'a. Ben onu bunu bilmem.
Emir sıfır style ha. Devam ediyoruz. Emir oyun ilk buluştuğumuz yere gel kanka ya.
Oradayım ben. Adama bak ya. Şans eseri oraya geldim zaten.
Uykulu Furkan bu ne?
Hayır. No.
Emir bağırınca.
We are the champions.
Abi kız göte bala aldı ya.
Abi ben ne yapıyorum ya? Ben deliyim abi.
Kanka premium
Ulalalalalalala.
İkiz dingiller.
Abi kız olduğu yerde durdu, vuramadım. Kanka.
Aha adamla team olduk. Bakışlarından anlarım.
Kanka yine o eve geldi, seni kestiğim yer. O adam, o adam, o adam oraya giderek hayatının hatasını yaptı.
Kim vurmaya çalıştı la beni?
Hayırdır lan? Abi kıpırdamasa. Geliyorum kız. Kız kaçma. Kaçma. Abi adamdaki balığa. Abi benim çok kötü yerlerde başladı.
Kanka sen bu map'i nereden hatırlıyorsun? Silahlı Hunger Games'te vardı bu değil mi?
Aynen. Uy adamı. Aa, abi double kill yapıyordum ya.
Aha ikiz dingiller. Uf. Aman Allah'ım.
Abi.
Kaç? Kaçıncı oldum ben? Of senden bir sonrayım ben. İkimiz de dört kill'imiz var. Bitirek mi videoyu?
Aynen. Ya da bir elde atalım.
Yok yok bitirelim. Şimdi yeni videoya başlayacağız ya. Şimdi ne videosuna başlayacağız?
Hunger Games.
Tamam. M C S G'de görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.